İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Ekmeleddin İhsanoğlu Hilal T V'ye konuştu. Teşkilatın tarihi seyrinden uzun ve kısa vadedeki hedeflerine, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeliğinden Filistin sorununun çözümüne kadar birçok meseleye değinen İhsanoğlu önemli açıklamalarda bulundu. İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Ekmeleddin İhsanoğlu, Hilal T V'ye özel açıklamalar yaptı.
Nereden doğdu? Niçin böyle bir teşkilat?
İlk olarak teşkilatın kurulmasındaki tarihi sürece değinen İhsanoğlu, kurumun inşasında etkili olan acı olayın altını çizdi.
Dünya, Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda bu tarihten gelen bu müessese sona erince İslam dünyası büyük soru sormaya başladı. Yani biz ne yapacağız? Bu müessese, tarihi müessesenin yerine ne kurabiliriz şeklinde sorular ortaya çıkmaya başladı. Ve bin dokuz yüz yirmi altı, yani iki sene sonra Kahire'de bir İslam konferansı toplandı. Arayış farklı bir şekilde başladı ve bin dokuz yüz altmış dokuzda işte e, bildiğimiz Mescid-i Aksa'nın yakılması hadisesi bir e, fanatik bir Yahudi tarafından teşkilatı kuruldu konferansın.
yirmi sekiz Haziran'da Kazakistan'ın başkenti Astana'da düzenlenen İslam Konferansı Teşkilatı otuz sekizinci Dışişleri Bakanları toplantısında alınan değişiklik kararları tüm dikkatleri teşkilata çevirdi. İslam Konferansı Teşkilatı olan ismini İslam İşbirliği Teşkilatı olarak değiştiren kurum, yeni logosunu da İslamiyet'in simgesi olarak hilal, hilalin ortasında İslamiyet'in dünyaya hakim olması dileğini simgeleyen dünya tasviri ve bu dünyanın ortasında kainatın merkezi niteliğindeki Kabe şeklinde belirledi. Genel Sekreter Ekmeleddin İhsanoğlu ise bu değişikliklerin sebebini şöyle ifade etti.
Ben dokuzuncu Genel Sekreterim. Fakat ilk defa seçimle gelen genel sekreterim. Onun için köklü bir değişim yaptım. Bu değişim hedeflerinde, çalışma şeklinde, personelinde, dünyaya bakışları, bakış açıları açısında, dünyanın bakış açısı olan teşkilatımıza ve yeni şeyler, faaliyet sahalarını bularak çok şey değişti.
Teşkilatın faaliyet sahasını hızla genişlettiklerini kaydeden İhsanoğlu, geleceğe dair bazı projeleri de dile getirdi.
Biz İnsan Hakları Bağımsız Komisyonu kurduk. on altı kişiden müteşekkil. Bunlar İslam ülkelerindeki insan hakları meseleleriyle yakından meşgul olacaklar. İkincisi şimdi e, ticari ve ekonomik işbirliğimizi artırmak. Şimdi biz bir hedef edindik. Kendi aramızdaki ticareti yüzde yirmiye ulaştırmak. Ben görev başladığım zaman on üç civarındaydı. Şimdi on yedi, yüzde on yediye ulaştı. Şimdi yüzde yirmiye getirince bir yine bir eşik atlamış olacak teşkilatımız. Bilim teknolojide önemli projelerimiz var. Ulaşımda mesela Afrika kıtasını Doğudan batıya, batıdan doğuya kesen iki dünyayı, eski dünyayla yeni dünyayı birleştiren bir demiryolu projesi üzerine çalışıyoruz. Gıda yardımı projelerimiz var ve gıda sanayini geliştirme projelerimiz var. Her şeyden önce fakirliği giderme fonumuz var. on milyar dolarlık bir fon. Onu daha iyi bir hale çalıştırmak, yeni kuruldu, bunu daha rentable bir hale getirmek. Bu hizmetlere yaymak.
İhsanoğlu ayrıca kurum olarak dikkatlerinin yoğunlaştığı bölgelere de vurgu yaptı.
Filistin davası, Afganistan meselesi, Somali'deki durum, Keşmir davası, Kıbrıs meselesi, azınlıklar meselesi var. Yani gerek Avrupa'daki Müslüman azınlıklar, gerek Asya'daki, Tayland'daki Müslümanların durumları, bunlarla biz yakından meşgul oluyoruz. Daha da fazla meşgul olma imkanı bulacağız.
İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Ekmeleddin İhsanoğlu, söyleşinin yarınki bölümünde de Filistin sorununun çözümü, teşkilatın Birleşmiş Milletler'den talepleri ve kurumun dünya siyasetindeki konumuna dair görüşlerini dile getirecek.